Audio Jungle. Audio Jungle.
Pixeladam'a hoş geldin. Kanalımdaki videoları incelediniz mi bilmiyorum ama şöyle aşağıya doğru bakacak olursanız büyük ihtimalle alanınızda sizi ilgilendiren bir video içerikle karşılaşacaksınız. Bu kanalda dijital tasarım üzerine birçok içerik bulabilirsiniz. Aynı zamanda web teknolojileri üzerine, H T M L, C S S, JavaScript ve daha fazlası üzerine eğitim videoları bulabilirsiniz. Biliyorsun ki dijital tasarım ve aynı zamanda web teknolojileri veya diğer bilgisayar teknolojileri şu an çağımızın en popüler konuları diyebiliriz. Ve çoğu mesleğin gerçekten göz bebeği diyebiliriz. Siz de lisede veya üniversitede veya kendi çevrenizde edindiğiniz bilgileri güçlendirerek, daha fazla pratik yaparak ve yeni teknikler, özellikler öğrenerek daha profesyonel olmak istiyorsanız abone olup yeni gelecek içerikleri takip edin.
Audio Jungle.